Merhaba arkadaşlar Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim başarılı oyuncu Adnan Uzun arkadaşlarıyla görüntüleri yayınlandı ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun İyi seyirler diliyorum Video mu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.